Evet, başlıyor muyuz? Ne yapıyoruz?
Lee Red'den şey Blue'dan mı başlıyor?
Hadi başlayalım ya, ne yapalım.
Karşı redden başlayalım da bir.
Aa, yanlış skill verdim. Neyse. Sağlık olsun.
Gel buradan gidelim.
Kaç dakika sürüyordu lan bunun trapleri? dört dakika. İyi olur.
Buradalar.
Aha Mundo. Rengar burada Red'den başlıyor da. Bana çok güvenme.
Allah Allah, Nazgül çığırdı.
Ah.
Hepsi buraya gelecek.
Evet evet. Gitme bence ona.
Diamond nasıl bir çılgınsın sen, dur.
Fantazi yapıyorum.
Nasıl üstünde fan.
Müzik mi zannettin?
Hepsi buraya geldi, tamam.
Tamam beyler, hepsi buraya geldi. Her tarafa gidelim.
Saldıralım mı yoksa direkt Blue'dan mı başlayalım?
Yok.
Abi Eren nerede Eren?
Üç kişiyiz ya.
Eren.
Geldim.
Hadi bu oğlum.
Sen Blue'dan başla bak. Orada koydu orada.
Abi!
Boşver. Gel buraya gel gel.
Gördün mü?
Blue'dan mı başlıyorum, tamam.
Evet başla burada. Sonra bota,
Neyse adam bari flash kullandı, rahatsın.
Harbi ha, Mundo'nun flash'ı yok.
bota gank gidersin.
Demin bir ani...
Deme içer misin biraz Ribbon? Gözünü seveyim.
<laughs> Abi demek ki. Al.
Hacı tank oldu. <laughs> Tamam gidebilirsin, sağ ol.
Sen bunu dediğinden ben zaten gitmiştim.
Hiç.
İşte onu ben...
Oha Jax var lan botta.
Öyle mi? Çok ilginç.
Abi adamların level'ları belli ya. Ne bekliyorsun? Ya bu oyun çok iğrenç olacak.
Evet çok basit olacak.
Önceki oyunda gene platin falan geldi takım.
Şimdi elimize verecekler var ya, ne güleceğim ha. Hepsi Diamond
<laughs>
Abi ay adamın iki first sonunda da one var.
Smurf'iymiş.
Bir var yani sayıyla.
First one. E tamam işte.
First one. So pro.
<laughs> The King X X L.
İki olalım direkt Ezreal'a girelim.
Umarım Rengar bana girmez burada.
Ya Rengar birilerine girecek ama.
Rengar zaten sıkıntılı karakter, illa girecek.
Öldüm ben, hadi bay bay.
Bota geliyorum. Ezreal'a girerim ilk önce doğal olarak.
Aynen. Ben direkt sıklayacağım onu.
Yo Jax alalım ilk önce.
Fark etmez.
Yok la.
Hazır olun da yeter, ben geldim.
Ezreal'ı alırız. Ezreal daha kolay abi. Gir gir gir.
Şöyle bir tane trap koyalım.
Vallahi mı?
Gir gir gir.
Ne yapıyorsunuz orada? Bakayım.
Alın onu. Alın o Ezreal'ı. İkisinden birini alın.
Bu ne lan? Boku bokuna geldim.
Neyse.
Boku bokuna gidiyorum.
Her şeye zıplıyorlar. İkisi de zıplıyor abi.
İkisi de zıplıyor ya, o sıkıntı.
Bekle, belki alırız yoksa gideyim mi?
Git ya alırım ben bunları.
Tamam adam.
Bak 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 bak.
Yukarıdan yardırabilirim istiyorsanız.
Ya oğlum ters yöne koşuyorum be.
Ezreal
Ka-
Tapa gank gelmene hiç gerek yok. Ben çok rahatım. Bunu dediğim gibi birazdan feed yiyeceğim.
<laughs>
geliyor.
Ne damage vurdum lan?
Rengar mavisini almamış.
Evet, tamam. Mundo ward koyduk çalıya zaten.
Ezreal'a girsem alır mısın?
Niye giriyorsun kule altı abi? Gerek yok. Bırak gelsin salak.
Jax'e bak ya. Jax kendi belli etmiyor.
Şaka maka Mundo oynamayı biliyor. Fena değil yani.
Jax bilmiyorum.
Allah'ım.
Rengar A F K herhalde.
Kim A F K?
Rengar.
Ha, yok be oğlum, bu orada burada herif. Gelir birazdan.
Hala bir level diye gösteriyor ama. Mundo harbi oynamayı biliyormuş.
Mundo level otuz galiba. Dur bakayım. Aynen otuzmuş. Ha yok yirmi üçmüş lan yok.
Oğlum diyorum bunlar Platin Diamond hepsi bak, Smurf oynuyorlar. Değil mi ya?
Muhtemel.
Topa bir el atarım ben. Oradan mid'e geçerim, oradan bota giderim, oradan artık Allah nereye giderse.
<laughs> Ya ne güzel. Adam rotayı çizdi lan direkt.
<laughs>
P D reis.
Yukarıdan aşağı doğru.
Şu mızrakları yesen benim kalbimi kırmasan.
Abi nicklere bak ya. Pikachu kırk bir T R, Malkoçoğlu on sekiz falan.
Geri gel. Geri gel. Geri gel.
<laughs>
Eren.
Riven sen biraz oyalan, ben beş öleyim gel.
Aha. Aha mal.
Ha, işin komiği ben geçen gün Malkoçoğlu otuz altı da gördüm oyunda.
Oğlum
Ben altı şey.
Birden elliye kadar almışlar mı acaba?
Malkoçoğulları yani.
Ne yapmışlar?
Malkoçoğlu oğlum.
Gireyim mi birden?
Ya, ya The Hell King otuz altı olsa bir şey demezsin ama.
Bekle ilerletsin biraz.
Ya değil mi? Çünkü o Hell King.
Ya. Yani. Malkoçoğlu mu sıktı canı?
Geleyim bir iki tane vurayım gideyim bari.
Bekle biraz.
Yok.
Ya gerek yok aslında çok.
Oo. Orada duracağım.
Hadi ben gittim görüşürüz.
Tay.
Level atlayayım da bari öyle gideyim.
Ya kanka, kanka sakin ol, sakin ol.
Öyle git tamam.
Şş.
Katarina'ya mı diyorsun?
Ha, çıldırdı da.
Ha bir şey geliyor. Kaç kaç.
Gel geri.
Ha bir şey geliyor.
<laughs>
Şey level otuz, Ezreal'la Rengar.
Ben, ben base atıyorum.
Ne var? Bu mu otuz?
Demin o flash attı mı şu an ona takıldım da.
Mid'e geliyorum.
Mid'e geliyorsun.
Ben base atıyorum ama. Ha, tamam bir de geliyorsun bana.
Hazır ol Nidalee.
Ben tamam.
Ulan Mundo level altı olmuş ulti açtı ya.
Hazır olma.
Tamam.
Risk çünkü.
Rengar level dört.
İstiyorsan
Oo. <laughs>
Jax yukarı geliyor.
Gelsin. Yukarı gelmiyor be.
Diamond ne yaptın lan? Kaçtan iyi.
Geliyor lan.
Daha şeyde. Mid'e gidiyor.
Sen hayırdır ya,
güzel, güzel.
Ya, yukarı derken mid
sen hayırdır ya, sen. Ne oldu?
Çok iyi.
Ha.
Katarina'yı da alabiliriz.
Jax mid bu arada.
Oo, çok iyi.
sen kime vuruyorsun?
Ya Katarina sen hayırdır ya?
Aa, adam çıldırdı. Dön dön. Dön lan, o kadar abartma.
Bir şey olmaz zaten Jax vuramıyor ki.
Bota geliyorum.
Yakında vurur.
Elbet bir gün vuracak.
Ezreal'a girsem alır mısın?
He. Kaçmazsa alırım. Aha.
Allah çıktı.
Aha öldüm.
Geliyorum bota. İlk önce Jax'a gireceğim.
Of.
Arkadan flash'ım yok.
Sikeceğim ama ya.
Beklemen lazım.
Ama Troll, Leona stunlayabilirsen çok iyi olur gülüm.
Beklemen lazım cooldown. Bekle biraz. Hadi gir. Hadi ben kaçtım.
Ne oluyor lan orada? Dur geleyim bakayım.
Abi. D Q attı ya.
Bir stunla bir şey yaptı gülüm.
Manam yok fuck.
Çok kötü oldu. Bariyer bastı.
Tebrikler gençler.
Lan sana tebrikler.
Dın dın. Dın dın. Dın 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 dın.
Tamam.
<laughs>
Kulen gidiyor dostum.
Gitsin ya. Ben şuraya bir...
Farm, farmımı bırak da kule al.
Mid'e gidiyorum. Yetişebilirsem iyi.
Şşt. Al görüşürüz.
Keşke ikini öldüreyim.
Ya bizim, bizim bir zamanlar Şurele vardı. Ne oldu ona?
İşte gold item oldu.
Ha, iyiymiş. Ben direkt bunu alırım.
Tabii ben ciddi cevap verdim ama bu aramızdaki bir espri de olabilir.
<laughs> Ay. Şu ne ya? Şu ne bu? Bu niye burada? Ne bu?
<laughs>
Sen takıl.
Eyvallah.
O Ezreal Ahmet'e çıkmıştı işte mi?
Oh <laughs> yavrum benim. Gel gel bir tane daha. Gel bir tane daha.
İyi.
Bir tane daha gel. Yok mu? Hadi git. Sen mi geleceksin? Al. Gel bir tane daha atayım sana da. Çok güzel. Sen de mi istiyorsun?
Bunda yok diyecektim ki.
Eren Ezreal alalım hemen. Eren.
Ha bir dakika, sen beni öldürürsün.
Ha.
Ben onu fark ettim. Pardon. Pardon.
Geliyorum mid'e. İnsek yaparım. Sana fırlatırım adamı da sen gittin herhalde gülüm.
Abi ne yapıyorlar? Ay, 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 ay.
Ultim de var, alırız onu direkt.
Gireyim mi Ezreal'a direkt?
Al abi. Kaçmadan al hemen Ezreal'ı.
Adamlar çıldırdı.
Üç kişiler yalnız burada.
De yeter.
Ben hiç risk almıyorum, gidiyorum.
Ulti mi attı lan o bana değil mi? Kesin ulti attı. Aynen ulti atmış.
Gerçi alabilirim lan.
Aa, benim Morellonomicon almam lazım. Morellonomicon. Morellonomicon. Nerede o? Burada. yüz yirmi Golden Education veriyor. Güzel olur.
Katarina buralarda bir yerde.
Bakalım nerede?
Kime geleyim? M- Mid'e geliyorum artık. Baskın gibi.
Ulti de olsun.
Ha, otuz saniyem var benim de, gel yeri. Takılsın es. Farmı kaç edin? kırk beş. Ama benden fazla farm varmış yine.
Git git. Hiç gerek yok, git.
Geleyim mi?
Burası Wardlandı Diamond.
Bota gidiyorum. Ha?
Wardlandı. Aşağıdan gel. Şuradan gel geleceksen.
Tamam. Dönerim orada. Da o zaman da yakalayamam ki, daha fena gene görecekler. Ben şuradan atlıyorum hacı.
Tamam.
Atlayamadım ya lan.
Ezreal'ı şey yaptım ben.
Abo!
Hallettim.
Kötönk.
Abi bana bırakacak mısınız azıcık?
Oo, neler oluyor ya?
<laughs> Neler oluyor?
Hacı vallahi işi şansa bırakmayayım dedim de. Biraz da bencillik oldu, kusura bakma.
Son vuruşu alacaktım sadece.
O zaman gelin mi? Beyler.
üçte üç alayım diye şey yaptım ya. Şunu alalım, direkt dragon yapalım.
Katarina geliyor.
Katarina'nın elinde makası. Dikemez, of dikemez. Dikmesi. Malkoçoğlu öldü.
<laughs> Ne öleceğim be?
Dikmesini bilmez.
Ben dragon yapmaya gidiyorum.
Zaten Malkoçoğlu öldü oğlum, sen değil.
Ha, o da doğru.
Gel gelelim gidelim beraber Dragon'a.
Ben gittim oğlum.
Biraz farm yap, farm. Çok önemli şu anda farm senin için. Ben ölüyorum ya. Bana bir can bassana dedim. Neyse.
Maalesef öyle bir şansımız yok hocam. Gel gel, hoş geldin gel. Bok var gel.
Kime gideyim?
Bana gelme. Tapa gelme yani. Ben iyiyim.
Tamam o zaman ben biraz jungle takılayım.
<laughs>
Katarina baskın gidiyordu. Şimdi tek yiyecek tam.
Sen bota git ya.
Le, Eren
Tamam, Rengar'a bir görüneyim.
Ha.
Bota git. Bir triple çal.
direkt Ezreal yine.
<laughs>
Gir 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 gir. Çok güzel. Ama bizim eş biraz geç kaldı.
Bota gidiyorum ben gene.
Gel gel.
Sit yapacağım.
Çok
Şey yukarı
Buna
güzel.
geliyor ha.
Çok güzel.
Rengar.
Tamam.
Alırsınız onu da ya.
Ulan.
Saldırsa var ya indirecek.
Ah be.
Aa. Senin slow'un var.
Öldüğüm
Onu Lee Sin alır şimdi onu.
Aynen. Aynen.
kaçar diye beklemedim seni. Ne yalan söyleyeyim.
Kaçardı zaten ya.
Kaçardı ya o.
Yetişemedi.
Gerek yok.
Yetişemiyordu eş.
Maalesef kule altı yaptılar bana. Yapacak bir şey yok.
Mid'e geliyorum. Şu kuleyi indiririz.
Hadi bakalım. Gel.
Oradan da topa giderim. Oradan da bir tane alırım.
Topta bir farm alırsın böyle.
Sonra jungle'a giderim.
P.
Sonra bot giderim.
Ulan.
Eren o bizi alır Eren.
Yiğitleri.
Ultisi de var. Alır bizi o. Gel gidelim.
Hadi git git.
Gideyim mi?
Git
Tapa gelsin, tapa
Direkt
git istemiyorum.
gelsin.
alıp burayı.
Aa, tapa gelemezsin. Canın yokmuş. Kuleyi alacaklar. Aldılar.
Topu eşitleriz. Sıkıntı değil ya.
Ya kolay iş onlara.
Hydra'yı tamamlayayım da gideyim de.
Ben kaçayım bari.
Bu oyun bizde ya.
Yok bu oğlum.
Ben
Alırlar. Diyeceksin ki ne alıyorlar kardeş?
ya, support'ta çok iyi değilimdir. Ama jungle fena değiliz.
Eren gel aynen tekrar Ezreal'a.
Mundo yok.
Hadi.
Mundo yok.
Ee, Blue'yu bırakayım mı sana? Birazdan çıkacak çünkü.
Bırak bırak.
Tamam, ellemiyorum.
Elleme. Şşş.
Ha burada Ezgi.
Hiç gank bank yapmıyorum.
Gelecek.
Direkt toptan yardırıyorum Riven.
Bak buradalar. Aa abisi geldi.
Ondan çok kalabalıklar boşver.
Geri gel, geri gel, geri gel.
Şu an gelemem.
Oğlum çok fena damage yiyorum be. Gel bir şey konuşuyorum gel.
Asiktir. Bana bırak sen.
Ah be, Ezreal az kalsın Mundo'yu öldürüyordu.
Ultiyi gö- gördüm, o yüzden at.
Orada
Adam Diamond çıktı beyler.
Pikachu kırk bir T R.
Ah be Pikachu kırk bir T R.
Artık yarı Pikachu kırk bir T R.
Olmadı.
O çok riskli bir şey zaten, yapma onu.
Ya kısa sürede öldürürsek iyi de kaçar falan. Manyak mı bu?
Of.
Kayıp rakip var mı? Ben buradan yardırıyorum ama.
Şey olmaz. Ha,
Artık vur yani aynen.
Şu yardım edin şeye. Gir oraya, gir oraya Leo.
yok. Atlarsa diye yanında durayım dedim.
Tamam, çok güzel.
Küt.
Bak bak Katarina, Katarina free kill, free kill, free kill.
Bak bak bir şey geliyor. Tamam.
Orada bir Lee Sin var şeyle kapışan.
Onu oynuyorum oğlum, ben onunla kapışmıyorum.
Siz takılın, bende mana yok.
Oo.
Geliyorum ben oraya. Bana doğru gelsene. Tamam, çok güzel. Ay çok kötü.
Jax yukarı geliyor.
Öldü öldü, bırak bırak bırak.
Tamam. Gel sana ışınlanayım. Tamam. Hadi ben kaçar artık. Yeter bu kadar eğlence.
Jax vuramıyor ya. Direkt support gidememiş gerçi.
Helal.
Ölürüm ben ya.
Vallahi gelirdim de can azacı. Free ben.
Yok, alamam zaten. Yapacak bir şey yok. Üç kişi geldiler abi. İkisini öldürdük, üçü de geri geldi yani. <laughs>
Ben takılayım biraz. Birine gank lazım mı diyeceğim de her yerde almış zaten.
Ege dikkat et.
Katarina'yı biraz.
Kimse yok oğlum burada ya, tertemiz.
Gireyim mi kapıya?
Alıyorsan al.
Oo, çok güzel girdin. Ama kaçacak illaki.
Gel sana ışınlanayım.
Yani
Oha, sen ne damage vuruyorsun Katarina'ya öyle ya?
of adamsın.
Sen ne damage vuruyorsun Katarina'ya ya?
Aynen iyi vuruyorum değil mi?
Gel gel kuleye gel. Veya boş ver.
Katarina adam mı ya? Ben Ege, Ege'yi
Oo.
Kaç kaç geliyorum ben de.
kurtarmaya gidiyorum. Gel Ege. Gel benimle birleş.
Blue'dayım şu an, geliyorum.
Onun sağlığını çok merak
Gel Ege.
Geleyim mi yoksa ben bottan yardırayım mı?
ediyorum.
Ben bottan yardırayım.
Ege at bir mızrak. Ah be. Ege geldim. Geldim.
Ege geldim Ege.
Beraber bir şeyler yaparız. Ultime beş saniye.
Ben de varım ya. Her türlü.
Kule bana vuracak, kaçma. Neyse gerek kalmadı. Gel tamam tamam gel.
Gerek kalmadı ya.
Ha Ezreal çok güzel öldü be.
Ne yaptım?
Şşş, devam. Aha geldi manyak.
Toptan yarı.
Bak free kill free kill.
Ah gariban benim şeyime trevime basmış.
Şu anda Blue vardır belki, gel.
Abi.
Abi o nasıl bir kaseydi lan?
Var.
Abi. E en az vuran şey ya.
Beyler.
C S dedim. Aa yes yes yes.
Yes diyemedik.
Ay yes. Ya. Görmedim adamları herhalde. Pardon.
Neyse oyun sonu bir kill aldım.
Ya neyse bu sayılmaz ya. Bu olmadı.
Hadi bir daha hadi.
Bu sayılmaz.